Merhaba arkadaşlar, yeni hoş geldiniz. Bu sizlerle birlikte hızlı hızlı yazma testi deneyeceğiz. Arkadaşlar, e, ten fast fingers nokta com sitesinden girip deneyebilirsiniz siz de. Böyle kelimeler var. Buradan dil değiş-, değiştirebiliyoruz. Bir dakikada yazabildiğimiz bütün doğru ve bütün doğru kelimeleri alıyor ve oran veriyor bize. Bakalım, ben de deneyeceğim birkaç el. Evet, <laughs> çok güvenmiyorum kendime gerçekten. Yani hiç. Yani ben kim yazılı yazmak kim? otuz iki yaptım. otuz iki kelime yaptım, yapabildim. kırk bir yani en fazla kırk bir, kırk iki yaptım yüzde. Burada aşağı inince bu yirmi dört son, son yirmi dört saat içinde hızlı yazanları da görebiliyoruz. Tamam, başlayayım ben. üç, iki, bir. Kız sahip ya konuşmak ama kullanmak ben gör, ah, görmek yıl bugün zaman orta yine aynı tüm hep tüm hep diye bir yeri yok at lan dur atmak göz dönem tutmak şekil kullanmak demek. Lan boşluk bırakmayı unuttum. Ha, yine saydı. Helal olsun. Yine saydı. Evet, yirmi sekiz çok iyi değil. yirmi sekiz kelime yazmışım ama yirmi beş doğru kabul etti. Neden? Onunla ilgili hiçbir fikrim yok. Kolum ağrıdı lan. Oo, sağ kolum ağrıyor. Oo, omzum gidiyor. Ay, oo, tutabilirsiniz bunu yaparken. Evet. Yeniden. Kadar gitmek dönmek siz saat koyma. Kadar gitmek dönmek siz saat koymak hemen siz üzerine ve devlet Allah cezanı göz dolu iç büyük iyi zaman bir Bilmek, gün, çekmek, neden, yüz, kapı, bulmak, yazmak, para, ürün gönderdim ama hemen yanlış yazmıştım. Benim dokuz kelime oldu. Hadi be bir otuz iki, bir otuz üç yapsam yeter ya. Ben otuz üç yapsam yeter. beşer yapayım hadi. Baş ses açmak, getirmek, kapı ses. Baş ses açmak, getirmek, kapı sis, kitap, hiç, bir daha, bir daha hiç, ne vermek üzerine şekil, zaman, alt, kendi, latmak, sadece sen almak, o biraz yaş, bazı demek, ancak, girmek ve bazı her kişi. Bu sefer daha hızlı yazdım. Daha fazla yazdım. O kesin. Hadi. Oh yes man. otuz dört. Evet, kendi rekorumu kırdım. kırk beş nokta otuz dört. Yüzde kırk beş nokta otuz dört. Daha iyi, evet. on üç bin yedi yüz on beş kişi içinde yedi bin dört yüz doksan yedinci olmuşum. <laughs> Birinci olabilmek için kaç kelime yazmam gerekiyor ortalama ben? yüz yetmiş dokuz kelime, dakikada kelime yazmış bu dayı. Erdi dayı, Erdişler denen vatandaşımız. İçimizden bir insan ortalama. Son şimdi üçüncü oldu. Evet. Son iki. O parmaklarım gitti. Alınmak, getirmek, beklemek, kullanmak. Değil mi? Kullanılmak aynen. Alınmak, get-, getirmek, beklemek, kullanmak, ay, kullanılmak, küçük, taraf, an, çıkar, Çekmek, adam, adat yazdım ya. Birbiri başlamak, alan gibi bu zor gitmek. Oh. Oo, otuz bir. Evet. Ama doğru kelime, evet, dakikada kelime sayısı otuz bir ama doğru kelimemiz yirmi beş. Bu yüzden düşük oldu. Son elimize geçelim. İlk beşini, ilk altısını bilirsem devamı geliyor. Başlamak, bilmek, tutmak, ön açmak, az. Başlamak, bilmek, dur lan. Heh. Tutmak, ön açmak, az, kişi, kapı. Lan dur, yanlış yazıp duruyorum. Durum, orta, bulmak, gün, oturmak, bakmak. Aa, büyük yazdım. Biz için o çok daha az oldu. Çok daha az oldu. yirmi sekiz kelime yazmışım. yirmi beş doğru. üç tane yanlışlıkla yazmıştım. Bunu sildim, sonra düzeltince şey oluyor galiba. Yanlış kelimem de bir. Evet arkadaşlar, böyle bir uygulamaydı bu. <laughs> Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Oyunsuz kalmayın.